Yepyeni bir pubg Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Dostlarım neredeyiz bugün? Karakin bölgesindeyiz. Karakin'de bir önceki videoda burada çatıya çıkışları göstermiştim. Bugün de ev içerisindeki yer altına nasıl girilecek bunu göstereceğim sizlere. Dostlarım sizlerden ricam kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi harita üzerinden gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki evin alt tarafına inmek mümkün arkadaşlar. Şimdi bug'ımızı yapalım. Neler olacak? Bir de bug'ı yaptıktan sonra görelim. Dostlar gördüğünüz gibi tam burada kapalı bir yer var. Buraya bombayı atıyorsunuz ve içeriye giriyorsunuz. Burada bir masa var. Bu masanın üzerinden yapacağız bug'ımızı. Hemen buraya yanaşıyoruz ve yumruk tuşuyla zıplama tuşuna yine aynı şekilde basıp aşağı inmemiz gerekiyor. Şimdi yapalım. Neler olacak görelim dostlar. Evet dostlarım gördüğünüz gibi evin alt tarafına girmeyi başardık. Bombayı üzerinize alıp buralardaki yerleri de patlatabilirsiniz. Düşman içeriye girdiğinde vurma imkanınız var arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Sizler de burada pusu atıp düşmanlarınızı vurabilirsiniz. Kardeşlerim şu anda mükemmel bir bölgedeyiz. Harita üzerinde sizlere şimdi göstereyim. Haritanın tam sağ tarafı. Gördüğünüz gibi burada binalar var. Binaların ön tarafında mükemmel bir bug'ımız var. Gelin şimdi sizlere bug'ımız nasıl yapılıyor onu da göstereyim canlarım. Dostlarım gördüğünüz gibi su altına bu şekilde düşüşümüzü yaptık. Daha öncesinde sizlere su içerisine düşmeyi göstermiştim başka bir tarafta. Şimdi bu bug'ı burada yaparak da mükemmel bir şekilde suyun alt tarafında ilerlemeniz mümkün. Sizleri çok seviyorum kardeşlerim. Yeni videolarda, efsane taktiklerde, mükemmel bug'larda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Öptüm sizleri. Bay bay.
Like the way it feels, those cutting words that never heal. Behind the barricade, you're tossing grenades while I'm trying to settle and disengage. You're playing with fire, preparing for war. I'm ready.